Anneciğim ne yapıyorsun sen? Ne yaptın bu ayıya?
Pop pop.
Topla mı oynamak istiyorsun? Ama madem topla oynamak istiyorsun ayıyı ortadan kaldıralım. Oğlum ayıyla mı top oynuyorsun Rüzgar?
Pop.
Ayı oynayamaz ki seninle. Sen burada ne yaptın?
Koş koş koş.
Ne?
Bebek koş.
Bebek mi? Anneciğim pek kayıyor gibi değilsin. Sen kaydırak mı istiyorsun?
Koş koş.
Bak bakayım bana. Ne istiyorsun sen? Kaydırak mı istiyorsun?
Koş koş.
Peki buradaki yastıklardan sana bir kaykay yapabilir miyiz sence?
Koş
Deneyelim mi? Bütün yastıkları yere atalım, hepsini atalım atalım atalım. Sana kaykay yapalım, olur mu? Nasıl yapacağız? Dur bakayım bir düşüneyim. Şimdi ayıyla bir işimiz yok. Bak sana üç tane yastık koydum. Bununla kaykay yaptım sana. Kay bakalım kayabilecek misin? Olmazsa bir şey daha deneyeceğim. Dene bakalım kayıyor musun? Bir, iki, üç. Oh, kaymadı. Hiç kaymadı hem de Rüzgar. Ama sen eğlendin mi?
Gosh.
Ama kaymadı. Başka ne yapabiliriz peki sence?
Ooh.
Onunla mı deneyelim diyorsun? Ne yapacağız ki onunla? Hadi getir bakalım onunla deneyelim bir de. Getir, getir, getir. Ben de yardım edeyim sana. Alalım bunu. Hah, gel. Tut ucundan bırakma, bana yardım et. Heh, tut. Tut. Aa, kaykayımız şimdi daha düz bir zemin oldu ama Rüzgar bunda da kayamadı. Bir daha dene bakalım kayabilecek misin? Kay bakalım. Çık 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 yukarı dikil. Otur anneciğim şuraya. Kay.
Koş koş.
Hı hı. Ne oldu?
Anne ele
Elinden mi tutayım? Tuttum annem. Tuttum. Ama seninki daha çok kaymaktan ziyade kendini ittirmek gibi. Eğlenceli mi peki? Yorulmuş gibi görünüyorsun Rüzgar. Yoruldun mu? Kalk annem kalk. Olmadı bu da. Ama aklıma güzel bir fikir geldi.
Ama dede.
Söyleyeyim mi fikrim? Aa, açtı geri. Aç aç aç. Yukarıdan atlamaya ne dersin? Buraya sana şey yapayım, öyle yastıkları koyayım, sen de oraya çık güm güm atla.
Ha.
Olur mu öyle?
Du.
Ne?
Du du.
Düm düm değil ya oğlum, güm güm.
Du.
Aa, at mı yaptın öyle?
Ah.
Bence bu kaydıraktan ama bu kayabilir. Ben bu ayıcığın kayabileceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
I go go.
Bir deneyelim en azından ya. Gel bakalım ayıcık. Koydum. Kaysana ayıcık. Bu birazcık daha şezlongda güneşleniyor gibi oldu anneciğim. Hiç kayamadı bu. Olmuyor ya. Biz kaykay yapamadık. Nasıl yapabiliriz ki? İttir, ittir. Aa, attı yere. <laughs> <laughs> Pat.
Ba, ba gibi.
Pat dedi anneciğim, evet.
Hadi ba.
Evet anneciğim.
Ay a a a a.
Ne yapacaksın ayıya?
Gibi koy.
Ha, yerine koy tabii, koy. Sonra biz en iyisi dediğin gibi pilates topuyla oynayalım ikimiz. Ne oynayacağız topla peki, onu düşündün mü? Düşündün mü ne oynayacağımızı?
E, goy goy.
Topla kaykay olmaz ki. Bir kaykayı tutturamadık Rüzgar. Yapacak bir şey yok. Gel top oynayalım biz seninle. Top, evet, gidelim topla oynayalım. Kaykay olmadı.
Evet.
Evet, sen de fark ettin bu durumu. Hadi bakalım.
Ava.
Halanla mı oynayacaksın? Hadi git oyna bakalım.
Ava. Ava.